Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MRBlue. Bugün League of Legends oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Zed Mid Gameplay yapacağım. <coughs> Biraz saçma bir giriş oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. <coughs> Arkadaşlar uzun süredir video gelmediği için üzgünüm fakat hem sınavlarım yoğundu hem de hastayım. Gördüğünüz gibi daha yeni yeni toparlamaya başladım. O yüzden tekrar özür dilerim. Arada da bu burun çekme sesleri ve öksürük sesleri gelirse gene kusura bakmayın. Şimdi hızlıca takımları açıklayalım. Bizim takımda abi Gnar Support, Vayne AD Carry, Lee Sin Jungle, Rengar Solo Top, ben de Zed Mid'im. Karşı takımda Rengar Jungle, Graves AD Carry, Olaf Solo Top, Alistar Support, Yasuo da mid olacak. Bakalım nasıl olacak, neler olacak. <coughs> Ay. Of, arada da oyunum kasmasa şöyle daha güzel olur. Şöyle, evet aldım. As. Abi çok kötü oynadım. Aha, evet. O demeyi ne? Ben abi tam kötü oynadım da bu daha da mantıksız işler yaptı. Bence. Ne bileyim. Aldım. Güzel. Çok saçmalık yaptı abi. İnanılmaz derecede saçma. Uf, iyi oldu. Hani şimdi level 3'te bana gelmiş turret dive yapması çok saçmaydı. Ben orada evet kötü oynadım. Ama sonradan düzelttim böyle. Düm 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 düm. Bu Yasuo çok vuracak gibi abi. Ben can çalma alacağım. İlk şunu kasabilirim çünkü o Yasuo armor aldı mı? Armor almamış, can almış. O yüzden çok gerek yok şu an gibi diye düşünüyorum. Ayrıca Q'su ile çok dürtebilir. Ben de Q skill'ini dürtmeye çalışacağım. Lane'de de daha uzun kalmak için can çalmaya tercih ettim arkadaşlar. Ah, bir de burnumu çekip durmasam.
Lee Sin, Lee Sin. Ha. Şey oradayken, Rengar taptayken öyle bir şey yapmaya kalktı da bence saçmalık yaptı. Abi gitse. Oho. Lee bence bilmiyorum abi. Çok saçmaydı hareketi. Havaya zıplamasaydım. Aa, bunlar AFK'ymış. As, çok vurdu ya. Tamam. Tamam abi geri. Çok fazla vurdu. Tamam, base atacağım. Gördüğünüz gibi adam çok fazla vuruyor. Ama bu gene bana turret dive atacak. Bak şimdi. Evet. Gene amacı turret dive atmak. Oo, o da orada. Rengar da yakınlarda. Ah! Oo, bunu yemeseydim. O öldü mü o? Öldü. Yok öyle bir. Ya öndeyim zaten, gene mi bir şey dedi? Yok. Armor alma. Ya da armor almayacağım. Şimdi Yasuo çok hareketli olduğu için onun hızına botla yetişmem gerekiyor bence. Ah, o yüzden bot aldım. Uzun kılıç da alabilirdim yoksa. Ama o zaman da çok yavaş kalacaktım. Çünkü mobilitim çok düşecekti. Bak şimdi. O kadar minyon arasında benimle bir bir yiyorsun. Bu kadar olsun. Level 6 olamadım. Olabilsem. Ya hadi ya.
Level 6 olayım alacağım. Hah gel. Ama önce şurayı wardlamak istiyorum. Abi. Of çok kötü oynuyorum ya gene. W'mu atmayacağım. Lili. Evet aldım be, yaşasın. Abi 3 tür turret daha. O. Pardon arkadaşlar, az önce oyunum dondu birden. Oo, tamam. Özür dilerim arkadaşlar, geri geldim. Gelme abi, Allah Allah. Hayır bu da neyin şeyiyse artık. Kendisi kule altı dalıyor. Sonra kule altı dalmayacağım. Abi. As. As. Abi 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 Allah aşkına. Abi. Ulan mahvolum. Rio Water Palace'ına basıyorum. 3'teymiş. Yanlış kullandığım yerde değilmiş ya. Of. Kaçardım ya. Öyle slowlardım, kaçardım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ah, özür dilerim arkadaşlar.
Abi o kuleden damage yemedi mi ya? Neyse yapacak bir şey yok ya. Bunu da tutturaydım. Ulti atmadı bu sefer. Belki atar diye kafa attım ama. Güzel W'sunu harcadı. Drake alıyorlar. Rengar şu an hala canlı. Aha bana geldiler. Hadi. Ah be. Onu alırsam. Ah. Ah be. Tam da W'm gelmişti var ya. Ya. Ulti, o flash Q attığı için dodge'layamadım Q'sunu. Yoksa ölmeyebilirdim. Abi kaçın ya. Geri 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 öldü. Tek yeri bu da öldü. E yiyecek. Oha. Ana. Helal lan. Ne yaptığını anlamadım. <laughs> Ha tamam. Tamam şimdi anladım. Benim kafa durdu bir an orada böyle ağzım açık baktım mal gibi ondan. Ay. Yasuo da vuruyor tabi. Farm aldığı için. İki farm için. Ah. Ultim gelsin, ultim gelsin alabilirim ultim geldiği zaman. Ah. Oha W'su kaç saniyede geliyor? Gerçi bayağı oldu ya. Atalı W'sunu. Yok öyle bir dünya. Aa, geliyor geliyor kendisi dive vurdu. Abi. İyi vurdu.
<laughs> Gene bir Q'mu dojlamak için. Ya onu dojlarsın ama ötekini dojlayamazsın. Onu yemeseydim ya. Lee Sin geliyor. İyi de Lee Sin gelecek mi bugün? Bu da güzel oldu. Şimdi botumu bitireceğim. Daha fazla dürtmek istediğim için Lonya çizmelerini aldım. Daha hızlı vurayım. Vurmak için yani şu an biraz itemlerim dürtme ve lane'de kalma açısından oldu. Ayrıca Lonya çizmeleriyle birlikte de artık W'mu daha hızlı atacağım. Arkadaşlar bir de ayrıca bu videoda Zed'in skill'lerinden bahsetmedim. Çünkü önceki videomda bahsetmiştim. O yüzden önceki videomdan bulabilirsiniz o ne denir her Zed'in skill'lerini falan. Ama o konuşamadım. O videoda çok iyi oynayamamıştım Zed'i. <coughs> Hatta videonun başlığını da görenler anlamıştır. Aa, burada pembe varmış. Yok öyle bir dünya. Güzel. Tamam tamam aldık. Orada eğer o flash'ı atmasaydım büyük ihtimalle Yasuo bana ulti atacaktı. Ayrıca tutuştur da vardır büyük ihtimalle. O şekilde alabilirdi beni, o yüzden flash attım. Kulemi de ben çok pushladı ya. Farmda da iyi önüme geçti. İyi farm yaptı tabi. Tamam. Şu an ben bu minyonlarla kuleyi iyi vurabilirim. Hatta bakayım kulemin canı. Yo, bununkini bayağı indireyim ve sonunkini. Şu araba minyon sayesinde bayağı vurdum kuleye. Ah, aldı. Yapacak bir şey yok.
Ama aldım ya. <clears throat> Şimdi bakalım. Olaf şu an tank gitmiyor. Alistar'ın şu an iyi bir tankı yok. O yüzden şu an son fısıltı kasmaya çok gerek olmadığını düşünüyorum ve yoğumu gitmeyi düşünüyorum şu an. <coughs> Yeni bir ultisini biter oradaki iş. Aynen. GG. Orada insek yapamadı çünkü Olaf flash attı ama gene de aldılar. 3 8 1 O Yasuo. Abi Yasuo. Aha. Abi. Bakayım Rengar ya da Yasuo gelirse alabilirim. Yasuo'yu direkt gidip keseyim. Rengar orada. Tamam aldım. <gasps> Rengar geliyor. Rengar geliyor. Güzel güzel. Malca bir flash attı. B ise mi? Neyse olmasın o. Ya verdim ama biraz geç ses vermiş olabilirim. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Ay. Bu burun çekmek beni öldürüyor. Hatta görebilirsem. Ay şurada iki kere vermişim. Hala ses burası. Abi minyona vurdu. Neyse aldılar ama. Güzel ya. İyi vuruyorum şu an. Karşıda çok tank olmadığı için de. Ama armor falan almaya başlamış Alistar. Gerçi yoğumum bitti benim ya. Base atınca. Değil mi? Aynen. O yüzden önemli değil. Graves orada. Evet. Şimdi Graves'i aradan çıkartayım.
Ah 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 ah, no no no. Canı azmış, canı azmış. <laughs> Tutuşturulu aldım Alistar. <laughs> Hay tut. <coughs> Abi ya zıpladı gene. O ben sitenin şeyini unutmuş. Yo, site şeyi de almamış olsun. Ama ya menzilindeydir neyse işte. Şimdi Rengar'ın zıplama menzilini tam hatırlamıyorum. W ile de eğer yani gerçi şuraya kaçsam daha mantıklı olabilirdi, oradan hızlanırdım falan. Bilmiyorum. Bitti. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı, düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.